Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava şerbeti nasıl yapılır tarifini vereceğim. İlk önce tenceremin içerisine beş bardak şekerimi ilave ediyorum. Klasik su bardaklarıyla ölçtüm şekerleri. Hepsini tencereme aldıktan sonra aynı bardaklarla ölçtüğüm beş bardak suyumu da ilave ediyorum. Bir tel çırpıcı ile karıştırıyorum. Bir dilim limon ekliyorum üzerine. Limonu mutlaka ekleyelim. Şerbetimizin şekerlememesi için mutlaka bir dilim limon ekleyelim ve tenceremi ocağımın üzerine alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. on beş dakika kaynatacağım. Gördüğünüz gibi şerbetim kaynamaya başladı. on beş dakika sonra zaten şerbetimiz kendini belli ediyor, sararıyor ve koyulaşıyor. Şimdi hala koyulaşmadı. Bakın şimdi on beş dakika oldu. Şerbetimin rengini görüyorsunuz, sarardı rengi. Ve damlalar da ağırlaştı gördüğünüz gibi. Bakın sizlere göstereyim bunu. Ağır ağır damlamaya başladı. Son damlaları ağır dökülüyor. Bu şerbetimizin olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu ölçülerdeki şerbeti beş bardak un ile yoğurduğum baklava hamurum için kullanacağım. Yaptığım baklava için bu yeterli geliyor arkadaşlar.
Siz de aynı şekilde beş bardak un ile yoğurduğunuz hamura ve açtığınız baklava için bu şerbeti kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.